Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugünkü Linux komut eğitiminde e, paste komutundan bahsedeceğim. Paste komutu yatay satırları birleştirmenize izin veren bir komuttur. E, paste komutunun söz dizimi çok basit. Şu şekilde paste yazıp e, devamında eğer bir parametreniz varsa var, yoksa yok, e, birleştirmek istediğiniz, yani yatay olarak birleştirmek istediğiniz dosyaları e, dosya isimlerini yazıp birleştirebilirsiniz. Hemen örnekle başlayayım. Mesela ne yapayım burada? Geleyim hemen paste komutunu. İki tane dosyam var mesela benim burada. Hemen ilk önce onları görüntüleyeyim. Bakın. Cat'le name txt ve cat'le cars diye iki tane dosyam var. İçerikleri bu şekilde. Şimdi ben paste ile paste komutuyla bunları yatay olarak birleştirmek istiyorum. Ne yapıyorum? Paste name ve car diye bu iki dosyayı, bakın ne yaptı? Cat dosyasının içerikleriyle, cat dosyasının içerikleri nerede? Bunlar. Bunlar ne? Car dosyasının içerikleri. Geldi yatay olarak bunları gördüğünüz gibi birleştirdi. Bu şekilde paste ile e, dosyaların içeriklerini yatay olarak birleştirebilirim. Bunları bu şekilde dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Paste'in e, çıkışı standartta standart çıktıya, yani ekrana veriyor. Ben bunu istersem dışarı bir yere aktarabilirim. Nasıl yaparım? Bakın şöyle gelir. Ne diyebilirim? Hmm, şöyle output deyip output txt deyip bunu buraya yazılmasını sağlayabilirim. Sonra da gelip bunu bakın bu şekilde ekrana döktürebilirim. Yani standartta standart çıktı olan ekrana veriyor. Ben bu varsayılan e, şeyi dönüştürebilirim. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Default'ta bu birleştirme işlemini yaparken arada boşluk karakterini kullanıyor. Yani bakın ben burada name'in içindeki Hakan'la car'ın içindeki Ford'u birleştirdiğimde standart ne yaptı? Buraya boşluk karakterini yaptı. Bu standartta böyle. Yani aradaki karakter standartta boşluk karakteri. Ama ben bu e, varsayılan davranışı değiştirebilirim. Nasıl mı? Şöyle. Bakın geliyorum. Car ve name'i yazdığım, yazdım. Parametre olarak D'yi yazıyorum. D parametresini yazıyorum. İki tırnak içinde hangi e, arada kullanacağım hangi karakter olacağını belirtiyorum. Bakın ben yıldız karakterini göstereyim. Çıktı vereyim. Bakın ne yaptı? Benim buradaki içeriğimin arasına boşluk karakterinin yerine yıldız karakterini verdi. Ben buraya tire yapayım. Bakın. Tire yaptı. Ha ben burayı boşluk yapayım. Bakın. Gördünüz mü? Boşluk yap. Default'ta zaten boşluk. Ama dediğim gibi siz bunu istediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Herhangi bir karakter bakın. Geldim soru işareti yaptım. Buraya kadar tamam mı? Ya da işte ne yaptım? Bakın.
Alt çizgi yaptım. Bu şekilde istediğim gibi değiştirebiliyorum. Tamam mı? Heh, peki birden fazlaysa dosyamız, yani birden fazlaysa demeyeyim, ikiden fazla dosyayı birleştiriyorsak şöyle ki bakınız benim burada üçüncü bir dosyam daha var. Bakın üç tane dosyamı birleştirdim. Default'ta ne yaptı? Üç dosyamın arasına da boşluk karakteri koydu. Ben buraya gelip şurayı yine iki tırnakla çizgi yaptığımda gördünüz mü? Her ikisinin arasına da burada seçtiğim D parametresiyle seçtiğim karakteri koydu. Bana burada çizgiyi koydu. Ya da bakın buraya geliyorum. Yıldız yapıyorum. Burayı yıldız koydu. Şunu yapabilirim. Burada bir karakter olduğu için her iki satırda da aynısını koyuyor. Yani her iki e, birleştirme işleminde de aynı karakteri koyuyor. Bakın farklı koymasını istiyorum. Bakın ne yaptı? Hem yıldızı hem alt çizgiyi koydum. İlk birleştirmeye yıldızı koydu. İkinci birleştirmeye de gördüğünüz gibi neyi koydu? Alt çizgi ifadesini koydu. Tamam mı? Şimdi ben bu şekilde dosyaları birleştirdiğim, birleştirebildiğim gibi yatay olarak yazdırmasını sağlayabilirim. Ne demek istiyorum? Bakın paste komutuyla şunu yapabilirim. Paste komutu normalde ne yapıyor? Name txt, car txt geliyorum. Gördüğünüz gibi bunları birleştiriyor değil mi? Bakın bu dosyalar birleşti şu an. Yatay olarak birleşti. Satır satır. Bunun birinci satırıyla bunun birinci satırını birleştirdi. Doğru mu? Bakın varsayılan davranışı baş değiştirmek için ne yapıyorum? Yaptığı şu. Geldi. Name, name T X T'nin içindeki ifadeleri bu şekilde, bu şekilde yatay olarak yazdı. Altına da aynı şekilde car dosyasının içeriklerini yatay olarak yazdı. Yani bu şekilde bir iki tane dosyam var ve ben bu dosyaları birleştirmek istiyorsam ne yapabilirim? Hiç bozulmadan bakın geldim, bu ifadeleri yazdım. İlk satırım, ikinci satırım, bunları bu şekilde yatay olarak bunların birleştirilmesini sağladım. Evet, paste komutu bu kadar. Paste komutuyla siz dosyalarınızı e, birleştirebilirsiniz. E, yatay olarak birleştirebilirsiniz ya da biraz önce bahsettiğim gibi S parametresiyle iki tane dosyayı birini yazıp diğerinin de içeriğini e, yatay olarak onun altına tekrar yazdırabilirsiniz. Aradaki karakter default'ta boşluk karakteri. Siz isterseniz bunu D parametresiyle istediğiniz karaktere dönüştürebilirsiniz. Paste komutu bu kadar. Umarım sizler için faydalı olur. Bir sonraki Linux komut videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.